Başbakanlık Dış İlişkiler Müdürlüğü görevini üstlendi bir müddet. Ardından CİMER Kurucu Başkanı oldu. Şu anda da Türkiye Ulusal Ajansı Başkanlığı görevini yürütmekte. Sayın İlker Astar'ı kuvvetli alkışlarınızla konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli valim, sevgili hanımefendi, çok kıymetli başkanım, değerli rektörüm, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu anlamlı projenin açılışında, lansmanında bir araya gelmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Rabbim bu projeyi büyük hayırlara vesile kılsın diye sözlerime başlamak istiyorum. Tabii bugünün dünyasında öyle bir noktaya gelmişiz ki biz burada Tokat'ta, Türkiye'nin nadide güzel bir şehrinde Huzur Şehri Tokat projesinin açılışını yaparken yanı başımızda da diğer bir şehir katlediliyor. Ben sözlerime terör devleti İsrail'i ve Siyonist zalimleri kınayarak sözlerime başlamak istiyorum. Filistinli kardeşlerimizin yardımcısı olsun, bizleri de onların yardımına vesile kılsın. Türkiye Ulusal Ajansı deyince genelde ben gençlere hitap ediyorum, değerli yöneticilerim. İlk soruyla başlıyorum da tabii bugün şehrin yöneticileriyle bir araya gelince bu soruyu sormayacağım. Türkiye Ulusal Ajansı'nı bilenler el kaldırsın diyorum. <clears throat> 3-4 kişi el kaldırır. Erasmus programını bilenler el kaldırsın diyorum. Neredeyse salonun hepsi el kaldırıyor. Ve Türkiye Ulusal Ajansı eşittir Erasmus Plus arkadaşlar. Biz 20 yıllık bir kurumuz. Bugün itibariyle Dışişleri Bakanlığı'na bağlı çalışıyoruz. 260 personelimizle hizmet veriyoruz ve Avrupa Birliği Komisyonu'nun hem Erasmus Plus programını hem de Avrupa Dayanışma Programı'nı yürüten yegane kurumuz. Bu programlar 7 yıllık süreçler şeklinde gerçekleşir. 2021-2027 yeni bir dönem içerisindeyiz. Ve bu dönemde en önemli özelliklerden bir tanesi her yıl bütçemiz artarak 2027'ye kadar devam edecek. Geçen seneki bütçemiz 130 milyon avro iken bu sene 2024'te 150 milyon avro gibi bir bütçeye sahip olacağız. 2027'ye kadar da artarak son yılımızı 200 milyon avroyla kapatacağız.
Önemli özelliklerden bir tanesi de bu programın doğrudan eğitim ve gençlik camiasına hitap etmesi. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti malumunuz biz Avrupa Birliği üyesi değiliz. Aday ülke olduğumuz için de bu kaynakların değerli dostlar tamamı yerli ve milli kaynaklarımızdır. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Zannediliyor ki Avrupa Birliği Komisyonu milyonlarca avro hibe gönderiyor ve gençlerimiz yurt dışında eğitim programına katılabiliyorlar. Biz aday ülke olduğumuz için Türkiye Ulusal Ajansı'nın kaynakları doğrudan hazinemiz tarafından karşılanıyor. Biz Brüksel'e Avrupa Birliği Komisyonu'na ödemeyi gerçekleştirdikten sonra bir miktar kesinti yapıldıktan sonra tekrar para bize ödeniyor. Dolayısıyla bu kaynakları en doğru şekilde kullanabilmek için, kullanılmasını sağlamak için bu tür ciddi projelere bizim ihtiyacımız var. Esasında bakmayın kaynağın başında Türkiye Ulusal Ajansı gibi görünüyor isek de esas bizim sizlere ihtiyacımız var. Bu tür düzgün, doğru, faydalı, insanlığın hayrına vesile olacak projelere ihtiyacımız var ki biz bunları destekleyebilelim. 33 program ülkesi vardır Erasmus'u yürüten. Çok kısa bilgi de paylaşmak istiyorum hazır kürsüyü yakalamışken. Türkiye bunlardan bir tanesi ve en büyük ulusal ajans biziz. Her yıl 10 bini aşkın proje başvurusu alıyoruz eğitim ve gençlik alanında. İkinci sırada İtalyanlar veya İspanyollar oluyor. 5500-6000 proje başvurusuyla. Dolayısıyla en büyük, en hacimli çalışan ulusal ajans biziz. Her yıl bu 2024'ten bahsedeyim. 150 milyon avroyla yani yaklaşık 5 milyar TL para yapar. Bu 5 milyarla ne yapıyoruz değerli dostlar? Her yıl yaklaşık 60 bin insanımızın yurt dışına eğitime gitmesine vesile oluyoruz. Bunun 20 bini üniversiteli kardeşlerimiz bir dönem veya iki dönem yurt dışında eğitim alıyorlar. 10 bini meslek liselerimiz 2-3 aylık staj gerçekleştiriyorlar. 10 bini öğretmenlerimiz daha kısa vadeli spesifik eğitimlere katılıyorlar. 20 bin de karma. İşte valiliklerimiz, belediyelerimiz, vakıf, dernek, STK, kamu kuruluşları, özel sektör, gençlik grupları herkes istisnasız Türkiye Ulusal Ajansı'ndan istifade edebiliyor. Bugün anlamlı bir projenin açılışı için beraberiz. Aramızda yabancı misafirlerimiz de var. Onlara da hoş geldiniz demek istiyorum. I'd like to welcome you in our beautiful country in Turkey and our beautiful city in Tokat. Of course, keep the opportunity to visit this beautiful city, but don't miss the opportunity to visit Istanbul at the same time. And I hope it won't be your first visit and your last visit in Turkey. Please come once again and again and again, because Turkey is such a beautiful and historical country that you will never have enough time to visit it. Thank you for coming.
Huzur Şehri Tokat. Esasında yeni bir proje değil değerli dostlar. Ben dün akşam Sayın Valimizle kısa bir görüşmemizden sonra gençlerimizle bir araya geldim. Gençlik Spor Merkezi'nde. İl Gençlik Spor Müdürümüz sağ olsun ev sahipliği yaptı bize. Ve gençlerimizle 3 saate yakın hasbihal ettik. Biz 6 asrı aşkın çok büyük bir medeniyetin mensuplarıyız arkadaşlar. Biz huzuru, barışı, refahı gittiğimiz yere saçan, dağıtan, götüren bir medeniyetin mensuplarıyız. Biz dün gençlere şunu söyledim. Öyle bir dönemdeyiz ki, işte az önce de Gazze'den bahsettim. Öyle bir dönemdeyiz ki değerli dostlar, dünyaya barışı, huzuru, refahı getirecek olan millet bu millet arkadaşlar. Her birinize inşallah burada da fırsat olur, dağıtma fırsatı. Gençlerimize Türk bayrağı rozetini dağıttık. Ve onlara dedik ki gidin, gezin, görün. Erasmus kapsamında, Avrupa Dayanışma Programı kapsamında veya Amerika'da Work and Travel diye bir program var. Oraya katılın. Ama kim olduğunuzu asla unutmayın. Biz köklü bir medeniyetin mensuplarıyız. Hele hele gelelim inancımıza. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabelerden bir tanesi sorar. Ya Resulallah, ben dünyamı ahiretimi kazanabilmek için ne yapmamı önerirsin? Nasıl bir Müslüman olayım? Nasıl bir iyi bir insan olurum? Diye soruyor. Tek kelimeyle cevap veriyor. Hadis-i şerifi bilenler kafası ağrıyor zaten. Kızma diyor. Ya Resulallah, başka ne tür bir öğüt verirsin bana? Kızma. Tekrar soruyor üçüncü kez. Nasıl iyi bir insan olurum? Kızma. İşte biz elhamdülillah Müslümanız. İşte bu Gazze olaylarından sonra da görüyorsunuz ki hani literatürde vardır ya, güneş batıdan doğacak diye. Danimarka'dan, Hollanda'dan, Amerika'dan, dünyanın dört bir köşesinden insanlar fevç fevç İslam'la müşerref oldu. Ki biz zaten elhamdülillah Müslüman anne babadan dünyaya gelmişiz. Bizim inancımız huzur ve barış dini zaten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öğütü kızma. İşte Şahabettin Bey de sunumunda bahsetti. Trafikte nasıl kızmayız? Okulda öğretmenlerimiz için, ben de üç evlat babasıyım. İki oğlum bir kızım var, elinizden öper. Çocuklarımıza nasıl kızmadan bu eğitimleri verebiliriz? Tabii dönüyor dolaşıyor her şey eğitim, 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 eğitim. İşin kökü, temeli eğitime geliyoruz. Biz evlatlarımıza önce anne babalar olarak huzurlu, barış içerisinde yaşamayı öğretmemiz lazım.
Sonra okullardaki öğretmenlerimiz, müdürlerimiz, eğitim camiası okullarda çocuklara huzurlu, barış içerisinde bir ve beraber yaşamayı öğütlemesi lazım. Ama günün sonunda biz inancımızı hakkıyla yaşıyor olabilseydik zaten bu tür projeye ihtiyacımız olmayacaktı. Şimdi telefonumu cebimi kabartmasın diye masaya bıraktım. Oradan ben GPS'i açıyorsunuz. Hepiniz GPS kullandınız değil mi? GPS'i açardım şimdi, mikrofonu da tutardım. Sivas yazdığınızda buradan tarif eder. 200 metre sonra sağa dönünüz der GPS. Arkadaşlar GPS'i açtığınızda sağa dönün dediğinde sola döneniniz var mı? Niye olsun değil mi? 500 metre sonra sola dönünüz dediğinde bir makinenin, bir cihazın, insan beyniyle kodlanmış bir cihazın sola dönünüz dediğinde sağa döneniniz var mı? Yok. Peki şu dünyada 70, bilemediniz 80, çok uzun ömürlüyseniz 90 yıllık bir ömür için geldik, gidiyoruz. Benim yaşım 48. Ben işçi bir çocuğun evladıyım. Benim babam hafız. 74'te işçi olarak Belçika'ya gitmiş. Ben Belçika'da doğdum büyüdüm. 28 yıl Belçika'da geçti. 20 yıldır Türkiye'deyim. Yarım asır yaşamışım. Herhalde Allah-u Alem bu kadar da yaşamayacağım. Bu çok kısacık bir ömür içinde Rabbim bize bir rehber göndermiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in veda hutbesinde. Size iki emanet bıraktım diyor. Birisi Kur'an-ı Kerim, birisi de hadisler. Bu ikisine sımsıkı sarılırsanız yolunuzu şaşırmazsınız. Huzurlu şehirler inşa edersiniz. Huzurlu toplumlar inşa edersiniz. Huzurlu, başarılı nesiller inşa edersiniz. İşte esas zannediyorum eksikliğimiz, İnşallah bu projeye de Şahabettin Bey biraz da bu manevi anlamda bir dokunuş yaparsınız. İşte burada müftülerimiz de davet edildi değil mi? Müftülerimizden din görevlilerimiz, hocalarımız da buradalar. Bu manada sizlere de değerli hocalarım ciddi görev düşüyor. Yani biz maneviyatsız huzurlu kent inşa edemeyiz. Biz bu iki emanete hakkıyla sarılırsak inşallah para harcamadan, inanarak, huzurlu bir şekilde bir ve beraber 6 asrı aşkın Müslim gayrimüslim bir arada yaşamışız ve dünyaya örnek olmuşuz zaten. Ben bu projenin tüm Tokatlı vatandaşlarımıza başta olmak üzere ve daha sonra da yayılarak 81 ilimize de örnek olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.